Merhaba arkadaşlar. Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Bugün videomu sardunyalarımla açtım. Şöyle bir sardunyalarıma bakalım. Ne durumdalar. Şöyle kırmızı sardunya. Bakın böyle saksının, uzun saksının içinde 3-4 tane var arkadaşlar. Böyle saksılar oldu mu daha düzgün, derli toplu duruyor değerli takipçilerim. Küçük küçük oldu mu hem suları çabuk bitiyor, çabuk kuruyor. Büyük saksı oldu mu sulaması da fazla sık sık sulamıyorum arkadaşlar. Saksı büyük olduğu için nemli kalıyor. Saksı küçük oldu mu sık sık su vermek zorunda kalıyoruz. Şöyle kara sevda, telgraf çiçeği. Şöyle bakın şurada da var sardunyalarım. Sardunya çok arkadaşlar bende. Beyaz sardunya. Şöyle şunun güzelliğine, şunun rengine. Bursa'da hava o kadar kapalı ki arkadaşlar. Yağmur yağdı. Hava bayağı bir kapalı. Şöyle karanfillerim. Şurada sukulentim. Tesbih çiçeğim. Bunu yeni diktim arkadaşlar. Şöyle şu tarafa geçeceğim. Sardunyalarım bakın o kadar açtılar ki artık bir yandan açıyor, bir yandan dökülüyor çiçekleri. Şunlar geçmiş, şunları temizliyorum. Boşuna güç sarf etmesin. Şöyle şu geçenleri içinden alıyorum arkadaşlar. Şu da beyaz, ortada pembe. Şurada yaprakları tırtıklı.
Şunlar da petunyalarım arkadaşlar. Fideden diktim. Söğüt sardunya. Bunlar bakın çok büyükler. Aslında ben söğüt sardunyayı sevmiyorum. Ama işte bir kere onları diktim. Çelikten diktim. Bu da kırmızı. Bunların ben saksı değişimini yaptım değerli takipçilerim. Yeni yeni tomurcuktalar. Pervane çiçeği. Bunları yeni köklendirip buraya koydum. Bu çok açtı arkadaşlar. Bayağı bir açtı. Şimdi tekrar yine tomurcukta. Şu da tomurcukta. Bunlar yeni diktiğim sardunyalarım. Şunu da yeni koydum. Birkaç gün oldu. Şunun buradan çiçeğin sapını alacağım. O bitmiş. Şu da petunyam. Yine fideden koydum. Çiçek açacak inşallah. Bakın tomurcuklu. Şöyle şu tarafa geçeyim. Şuradaki sardunyalarıma. Bakın saksılarım dolu maşallah. Bu da tomurcukta. Çiçekleri geçenleri koparıyorum değerli takipçilerim. Şöyle ceylan gözü.
Şunun da çiçeği geçmiş. Onu da aldım. Şunun rengine muhteşem bir rengi var. Şunu da fazla olmadı bunun dikimini yapalı. Bu da tutmuş. Yine ceylan gözü. Şöyle şunları alalım. Şu çok güzel. Şu da beyaz. Yine fideden diktiğim petunya. Fesleğen. Bakın şurada da kuş yumurtası arkadaşlar. Kuş yumurta yapmış. Evet arkadaşlarım, bugünkü videom bu kadar. Bursa'dan kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.